Yavuz Bey. Ay nerede bu adam ya? Üf.
Buyur kızım, bir şey mi lazımdı?
Ya neredesin sen ya? Seni arıyorum saatlerdir. Hayır sen beni dinlemedin mi az önce? Katalogları yanlış postalamışlar. Hepsi eve gelmiş. Al onları ajansa götür. On kere tekrar ediyoruz bir de.
Tamam, hallederiz.
Pardon. Yalnız patronunla konuşuyorsun. Üsluba dikkat.
Ee, tamam Defne Hanım, hallederim hemen.
Tamam, sallanma.
Lan sen benim kızım olmayacaktın ki böyle ağzına ağzına vuracaktım senin. Benim yanımda büyümedi ki. Benim yanımda büyüseydi muma çevirirdim seni. Mum mum. Terbiyesiz.